Evet arkadaşlar, şu an soyunma odasındayız. Evet arkadaşlar. Evet, Ömer Demir hocam, Muzaffer Pala Başkanımla geldiler.
Bir sürpriz oldu başkanım, hoş geldiniz.
Eksik olmayın, Allah razı olsun. Tebrik ediyoruz.
Sağ olun başkanım, Allah razı olsun.
Yine büyük bir başarıya imza attı Şehit Cennet Yiğit Ortaokulumuz. Gerçekten her bir evladımızın gözlerinden öpüyoruz. Tüm Bünyanlıların, tüm Kayserili hemşerilerimizin, Bünyan sevdalarının selamlarını, muhabbetlerini, sevgilerini getirdik. Sizler burada hiçbir zaman için yalnız değilsiniz. İnşallah ilk maçı kazasız belasız tarihi bir farkla geçmiş olduk. Yarın ikinci müsabakaya çıkacaksınız.
Evet başkanım.
Ertesi gün Perşembe günü de şampiyonluk mücadelesi olacak. İnşallah hayırlı neticelerle memleketimize, Bünyan'a tekrardan geri dönüş yapacağız. Hepinizi tekrardan çok tebrik ediyoruz.
İnşallah.
Öncelikle Ömer Hoca'yı çok tebrik ediyoruz. Bir alkış alalım Ömer Hoca'yı.
Evet başkanım, şu an Bünyan 38 Haber üzerinde canlı yayındayız. Şu an Bünyan'ımız sizi izliyor. Ömer Demir hocamla birlikte. Yarınki maçımız saat 13'te. Bünyan halkına ne söylemek istersiniz?
Öncelikle buradaki her bir evladımız gerçekten Bünyan'da mücadele ediyor şuuruyla herhangi bir deplasman fobisinde olmadan Ömer Hocam'ın sayesinde müsabakalarına çıktılar. Eksik olmasınlar, tarihi bir farkla tüm Bünyanları hepimizi sevindirdiler. Ömer Hocama ve kıymetli geleceğimizin teminatı yavrularımıza ben çok teşekkür ediyorum. Her bir Bünyanlımız, memleketlimiz, Bünyan sevdalımız adına. Yarından itibaren de müsaitliği olan, imkanı olan, zamanı el veren tüm Bünyanları yine Sivas'ımıza bekliyoruz.
Taha Akgül Spor Salonumuza.
Taha Akgül Spor Salonu'nda aynen öyle. İnşallah yarın da atlattıktan sonra Perşembe günü şampiyonluk müsabakasına çıkmış olacaklar.
İnşallah. İnşallah başkanım.
Ben her bir Bünyanlı hemşerimiz adına her birinin alınlarından öpüyorum, teşekkür ediyorum. İnşallah hayırla, bereketle, başarıyla tekrardan memleketlerine dönecekler. Çok teşekkür ediyorum.
İnşallah. Sağ olun başkanım.
Ömer Demir hocam 4 periyoda canlı yayında izlettik şu an izleyicilerimize. Ne söylemek istersiniz?
Evvela çocukların eline emeğine sağlık, ailelerin, bize destek olan herkesin, ilçe milli eğitimimizin, belediye başkanımızın, kaymakamımızın, Muzaffer başkanımızın yıllardır bize inanılmaz bir destek oluyor. İsmini saymakta unuttuğumuz varsa hakkını helal etsin. Biz burada dünyanı temsil ediyoruz. Ben çocuklara maç öncesi konuşmamda da söyledim. Biz bir milli takım gibiyiz dedim yani. Bizim içerimizde Galatasaraylısı var, Fenerlisi var, Beşiktaşlısı var, sağcısı var, solcusu var, Garoğlu var yani. Mühim olan bu farklılıklardan bir birliktelik ortaya çıkarmak. Malumunuz son buraya işte maçlara gelirken müthiş bir konvoy oldu. Bence Türkiye'de bir ilki yaptı dünya. Dünya bununla gurur duymalı. Önümüz seçim atmosferi, seçimleri gelir geçer birbirimizi kırmamaya özen göstermekte fayda var. Yani burada 31 Mart'ın 1 Nisan'ı da var yani. Şaka gibi birbirimizi kırmayalım. Yani çünkü dünya gelip geçici. Buradan dünyana ben takımım adına birlik ve beraberlik çağrısı yapıyorum. Teşekkürler.
Sağ olun Ömer hocam. Teşekkür ederiz. Evet. Şu an sporcularımızı göstereyim. Evet, canlı yayınımız burada sona ermiştir. Yarın saat 13'te yine canlı yayında görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.